Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin on sekiz oynuyoruz. PES iki bin on sekizde e, kariyer, yani bu bir seri olacak. Kariyer arkadaşlar. E, şimdiden şimdiden önce bir maça geçelim. Maça geçerken de anlatacağım olayı. E, arkadaşlar kendimizi yönetiyoruz. Kendi karakterimizi kurduk. Hmm. Ondan sonra Fransa Ligi'nden başlamak istedim. Çünkü düşük seviyeli bir takımdan başlatıyor. Oradan yüksek bir seviyeli takıma geçeceğiz inşallah. Ee, o, bir de ondan sonra benim bir tane kamera açım var. Çok değişik ama alışınca güzel oluyor. Ee, player direkt oyuncu gözü. Beğenmezseniz yorumlar açık olursa yazarsınız arkadaşlar. Ama ben böyle oynamayı tercih ediyorum. Mevkim orta saha ama forvete de gideceğim. Yani ofansif orta sahayım. Derken ilk golle mi başlıyoruz? Zorluk e, zorluk profesyonel arkadaşlar. Profesyonelde orta sahayız. İki tane golüm var. Ben kendim biraz oynadım. Kendimi yetmiş ikilik yaptım. yetmişlik başlatıyor orta sahada. Ee, şuraya. Şimdi neden forvet seçmeyen, seçmedin diyenler olur. Forvet seçmedim. Nedeni ise şu. Forvet'te şey oluyor. Herkes senin sen yani orada duracaksın ve defans defans seni sıkıştıracak. Ama sen burada oyunu kuruyorsun, yani paslaşıyorsun. Bu nedenle biraz daha iyi oluyor. <clears throat> Yani bence orta saha bana biraz daha uygun geliyor ama gerçek futbol oyununda yani gerçek oynarsam forveti tercih ederim derken çok güzel bir denemeydi ama kaleci tuttu son anda. Basın, baskı yapın. Takımın ismini de şöyle göstereyim, ezberleyemiyorum. Stars, Sta, Strasbourg Alsace. Alsace. Doğru okumuşumdur umarım. Yanlış okuduysam da kusuruma bakmayın. Şimdi maça odaklanalım biraz. Top bende şimdi. Dur, oyun dondu. Çok güzel bir pas. Üf. Hadi be. Şimdi gör beni. Çok güzel ama orada kaptırmayız. Bu arada ismimi Ahmet Tahir yaptım direkt. Ama formada Ahmet Medi yazıyor. kırk iki numarayı da istedim. Verdiler. Ahmet Medi kırk ikimizi aldık yine. Ben de sadece PES iki bin on sekiz olduğu için PES iki bin on sekiz çekiyorum. Bu arada o nasıl pas ya? Kale döktürüyor paslarda. <laughs> Ofansifim ama defansa da gideceğim. Çok yorulacağım. Maçları dört dakika yaptım. Hem fazla maç yapmak için hem de daha heyecanlı olması için. Yani heyecan demiyorum da daha fazla maç yapmak için. Diyelim biraz daha eğlenceli olur. Hop şuradan kaçıyorum. Bu bir seri olacak eğer ilgi güzel olursa. Çektim. Hayır. Bu arada istemeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like'ın önemi de şeye çıkarız. Trende aranmaya. Oradan da abone kazanırız inşallah. Abone olmayı unutmayın yeter. Başka bir isteğimiz yok. İlk yarı bitti bu arada. Ben bir şey... Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Top şimdi rakipte tehlikeli bir atak olabilir derken girdi bizim altı numara araya. Hemen şuraya kaçtım, gör beni. Hop, çok güzel bir kontrol. Hayır. Tehlikeli gel- gele- geliyorlar yine. Defans oturmadı. Ben de defansa gidiyorum. Besat. Oradan tehlikeli bir orta gelebilir. Defans girdi araya. Top bende şimdi. Ahmet İmidi. Ahmet İmidi. Ahmet İmidi. Devam ediyoruz. Tehlikeli bir şut. Defansımız uzaklaştırıyor. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için like atıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlar açık olursa belirtin hangi oyunu oynamamı, oynamamı istediğinizi. Hani mobilde birkaç tane oyun var aklımda. Hatta yüklü de şu anda tablette. Ee, bu arada ilk videoda göstermiştim. O kolla oynuyorum derken gol yiyorduk. Tamamdır kaleci. Ondan sonra hemen şuradan kaçıyorum. Aha, gör beni. Hop, şu ara pası, bir şut. Uf. Çok heyecanlı oluyor bu kamera açısında. Taç ben kullanayım. Ben kullanıyorum. Evet. İlk defa böyle taç kullanıyorum. Attım sana. <laughs> Bakmadan. Ters bir kafa. Out. Şimdi out kullanacak. Bizde Guli Guilleme geldi. Black geldi. Hop şimdi. Hayır. doksan bir topla oynamışız ama berabere kalacağız. Birinciyiz bu arada. Paris filan. Paris zaten ama daha ligin başı, ben dört maç mı ne attım. PES'te biraz kolay yükseliyor ya. FIFA'da biraz daha zordur. Aha. Şimdi top bizde. Tehlikeli. Ya hocam.
Artı verildiğini görmedim. Kaç dakika oldu? Evet arkadaşlar, bir dakika, bir maç daha atabiliriz yani. Daha beş dakika falan olmuş video videomuz. altı dakika. Hemen şuradan geçelim. Ve bakalım ligde durumumuz ne? Ma- bizi maça alacak mı? Ve üçüncülüğe düştük. Tehlikeli. Paris on üçüncü hala. Üçüncülüğe düştük. Bu çok tehlikeli. Hemen şimdi yapacağımız maçı kazanmamız gerekiyor. Hemen sıradaki maç Nation Teams Good and Good. Yani milli takım seçmeleri. Beni seçmediler tabii ki. Daha yeni başlıyoruz. Yani bu takımı bir şampiyon edip başka yerlere gitmek istiyorum. Ve Türkiye demosunu yapmadım. O yüzden oha! Paris'le mi? Çok kritik bir maç. Yani Paris maçı imkansız gibi duruyor. Daha şimdi ilk on bire seçildik biz ofansif orta saha olarak. Hmm, Maça geçelim ama hayatımdaki en zorlandığım şey olacak ama tek Mbappe'li olacak. Evet, davetsiz misafir geldi. Evet, maça biz başlıyoruz. Böyle biraz top çevirelim. Neymar'sız dediğim gibi. Ama alabiliriz, alabiliriz ya. Kötü başladılar zaten lige onlar derken tehlikeli bir atak. Verratti girdi araya. Neymar'sız nedeni ise şu. O zamanlarda Neymar yoktu. Hatta Mbappe de yok. Mbappe de yok bu zamanlarda. Mbappe de Monaco'da şu anda. Yani transfer olmadıysa. Çünkü burada rastgele transferler oluyor derken Munir mi? Oğlum bunlarda öyle bir oyuncu var mıydı ki? Transfer etmişler de Di Maria. Ha, takım arkadaşım. Ma var ya. Şu anda takım arkadaşım yüzünden atağı mahvetti ya. Atağa çıkacaktık. Bana niye atıyorsun? Şu boyu görmüyor mu ya? Aha, şimdi tehlikeli bir atak.
Abi değişik
Evet. Şimdi bir orta, bir şut. Defans. Şurada Draxel, Draxel, Draxel'i durdurmamız lazım.
Abi benim böyle
Cavani, Cavani, Pastore. Evet, devam ediyoruz. Aha. Şimdi bende mi kalır? Yok, kaleciye döndüler. Areola vurdu. Transfer olmak istiyorum. Ama daha yeni olduk. Çünkü takıma başlayınca bu takıma transfer olmuş oluyoruz. O nedenle tekrar başlayacağız. Tekrar olmamız biraz zor. Yani daha yeni başladık. Daha yeni transfer olduk çünkü. Motta, Verratti, Cavani tamamdır.
Aha. Top bende. Pastore'ye şöyle bir çalım. Pastore'ye şöyle geçtim. Çok güzel bir paslaşma. Aha. Şimdi bir ara pası. Ne yapıyorsun? Çok kötü. Abi ne yapıyorsun ya? Bu yirmi dokuz numaradan nefret ediyorum ya. Hayatımda gördüğüm en kötü oyuncu ya. yirmi dokuz numara seni seni hiç sevmiyorum. Dalın. Dal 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 dal. Koş koş koş. Ha. Zaten ataktan sonra maç ilk yarısı bitecek. Güzel. İlk yarı bitiyor.
Şu fişi tak. Şu.
Taktım. Evet, başlıyoruz. Münir, Di Maria. Di Maria derken Cavani. Aha, şimdi tehlikeli bir atak. Gör beni. Çok güzel. Ah be, Thiago Silva. Marquinhos, Verratti. Münir. Dalın dalın dalın. Di Maria, Münir. Münir, Di Maria. Evet. Şimdi orada bizim takım top çeviriyor. Verratti. En sevmediğim adam.
Takmıyorsun. Bak aşağı tutuyor.
Evet. En sevmediğim adam.
Takmasın.
Hop. Hocam.
Takmasın.
Hocam kırmızı kart.
Yanlış yapmasın indirme.
Topa müdahale. <laughs>
İndirme yanlış yapmasın.
Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Cavani. Münir. Di Maria. Bastırın. Aha. Rastgele tuşlara basıp pres istemeye çalışıyorum. sekiz numara koşuyor oradan. Cavani indirdi. Top ben top bizde. Şimdi şöyle güzel bir atakla gol yapı gol atabilirsek ligdeki durumumuzu biraz düzeltebiliriz. Ama çok zor bu oyuncularla. Yani Paris Saint-Germain gibi bir rakip ederken nereden çıktın sen on iki numara Münir. Aha. Şimdi bir atak atak tazeliyoruz diyelim. Bak. Oğlum antrenmanda mısın ya? Bu nedir ya? Aha, gör beni. Boom! Oğlum. Neden öyle vurdu? Korner, korner inşallah değilmiş. Dört tane şutum var. Biri kaleye olmuyor ya. İndiririm ama nere, ne yapıyor bu? Abi oyunda sıkıntı var ya. Ben nereye yaparsam onun tersini yapıyor. Kurzawa. Verratti attı. Verratti. Draxler. Çok kötü oynuyorum. Alışacağız ama. Şimdi çok güzel. Çok tehlikeli. Hop çektim ama. Abi üç kişi sıkıştırıyorlar ya. Bizim takım öyle mi? Defans otoban otoban. Yedik mi? Güzel, yemedik. Hadi. Derdim vallahi, ben kurtuldum.
Güzel. Şimdi çok güzel mi? Nereye attın? Ha, offside. Abi çok kötü oynuyorlar ya. Ben bu takımdan şikayetçiyim ya. Çok kötü oynuyorlar. Cavani. Aferin. dokuz numara. Hı, koşuyorum. Ver koşu yoluma. Böyle takım yok ya. Görmedim hayatımda ya. Neyse arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda inşallah bir gol atarız. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bay bay.